İl Genel Meclisi'nin bütçe çalışması sona erdi. İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı 10. birleşimi Meclis Başkanı Çiğdem Günal Başkanlığında meclis üyelerinin katılımı ile gerçekleştirildi. İl Özel İdaresi 2020 mali yılı bütçesi 88 milyon TL olarak öngörülürken 1 Ocak 2020 tarihi itibariyle yürürlüğe girecek olan bütçe kararnamesi oy birliğiyle kabul edildi. İl Genel Meclis Başkanı Çiğdem Günal bütçenin hayırlı olmasını temenni etti. 10 gün süren toplantılar bütçe kararnamesinin onaylanmasıyla son buldu. Buna göre 2020 yılı bütçesinin ilçelere göre dağılımı: Akçakoca 410.500 TL, Cumayeri 247.000 TL, Çilimli 227.000 TL, Gölyaka 308.000, Gümüşova 244.000, Kaynaşlı 488.000, Yığılca İlçe Özel İdare Müdürlüğü 342.000 TL olarak belirlendi. İl Özel İdaresi Birim Müdürlüklerine ise Mali Hizmetler Müdürlüğü 13 milyon 270 bin, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü 27.590, Destek Hizmetleri Müdürlüğü 11 milyon 898 bin 500 TL, Yazı İşleri Müdürlüğü 1 milyon 835 bin TL, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü 550 bin TL, Plan, Proje, Yatırım ve İnşaat Müdürlüğü 14 milyon 120 bin TL, Yol ve Ulaşım Müdürlüğü 3.920 bin, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü 850 bin TL olarak belirlendi. Gelir bütçesi 88 milyon TL, gider bütçesi ise 76 milyon 300 TL olarak kabul edildi.